Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, benim adım Artun. Bugün e, büyük gün çünkü Türkiye'ye dönüyorum. E, nedenini zaten biliyorsunuzdur. Ve Türkiye'ye döndüğüm zaman da bir on beş gün karantinada kalacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi uçağa gidiyoruz. Neyse İrem, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
<laughs> Türkiye'ye gideceğin için mutlu musun?
Hayır, hiç mutlu değilim.
<laughs> Şu an uçağa galiba iki saat falan var.
Bilmiyorum, biz hiçbir, hiçbir yere bakmadık. Şu an gidiyoruz ama.
Vallahi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Neyse, alırlar herhalde.
Bakarız.
Şuradan şeye bakmamız lazım.
Neye bakmamız lazım?
Ee, kapısı.
Aynen. Bak burada yazıyormuş.
Daha kapı daha belli değil. Öyle rastgele oturacağız.
O zaman oturmaya gidelim. Şu an en önemli olan şey gördüğünüz gibi. Nasıl kokuyor?
Hastane gibi.
<laughs> Ve burada şu an iki saat bekleyeceğiz ya. Ölüm cidden. Evet, İstanbul on altı on beş yirmi üç N. Let's go. Evet. Beklenen an. Artık uçağa biniyoruz. Bu son çek. Maskemizi de veriyorlar yalnız.
Two hours and ten minutes, but probably we will get all the shortcuts available because there are not, not too much.
Należy kamizelkę wyjąć z opakowania, włożyć przed głowę, a następnie owinąć dłuższy koniec taśmy wokół pasa i umieścić.
Evet, şu an indik. Birazcık karanlık. Bavulları alıp şeye gideceğiz.
Şu an sıra bekliyoruz. Uğur kardeşimle birlikte birazdan girecekmişiz, bakalım uyarıyorlar bizi, diyorlar ki bir metre aranızda mesafe falan olsun. Şu an herkes geliyor işte birazcık. Şu an Bursa'dayız bu arada, onu da söyleyeyim. Bakalım hava soğuk, on beş gün hapishane serüveni başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz sekiz numaraya girdik. Eh, oda şu an göstermiyorum. Oda turunu yarın yapacağız. Şu anlık böyle gözüküyor bakalım. üç tane yatak var. Yarın gösteririm. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, biliyorum birazcık kısa oldu ve birazcık görüntü kalitesi kötü. Bunun için kusura bakmayın. İlerideki videolarda inşallah düzelteceğiz. Ee, ve cidden çok yorgundum arkadaşlar. Bu da galiba yüzümden belli oluyor. Çünkü dün bütün gün yolda geçti arkadaşlar. Direkt yurda geldiğim zaman direkt uyudum. Direkt uyudum arkadaşlar. Çünkü cidden çok yorgundum. Bu yüzden videonun kapanışı olmadı. Ben de böyle bir video ile telafi yapmak istedim. Ve önümüzdeki video arkadaşlar bize yurtta neler verildi, işte diş macunu, yemeğinden, her şeyinden bahsedeceğim arkadaşlar. Nasıl bir odada kalıyorum, tuvaleti, banyosu hepsini göstereceğim. Bize günde üç öğün yemek veriliyor arkadaşlar. Size tek tek onları çekip yemekleri nasıl verdiklerini de göstermeye çalışacağım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.